Herkese merhaba. Bugün size yeni nesil cilt gençleştirme uygulamalardan, yeni nesil mezoterapilerden bahsedeceğim. Academic Hospital ve Academic Clinic bünyesinde yeni nesil prime mezoterapileri uygulamaktayız. Neler var? Son dönem popüler olan, hyaluronik asit yoğunluğu yüksek olan ürünler. Bunun yanı sıra peptit, mimetik peptitler ve vitaminlerden zengin bir gençlik aşımız var. Bunlardan biraz bahsedeyim. Nasıl bir aşı, neye yarıyor, nasıl etkileri sağlıyor? Çok yoğun hyaluronik asit içermekte ve bunun yanı sıra peptit, mimetik peptitler multivitamin kombinasyondan oluşmaktadır. Cilde minik minik iğnelerle uygulanmaktadır. Uygulama sonrası ciltten ne bekliyoruz? Çok yoğun hyaluronik asit sayesinde çift moleküllü hyaluronik asit içerdiği için hem çok yoğun lifting hem çok yoğun nemlendirme. Bunun yanı sıra cildimizde çok yoğun antioksidan içeriği olan peptitler ve botoks etkili mimetik peptit dediğimiz oksipeptit, heksapeptit dediğimiz peptitler cildimizde botoksun uygulayamayacağımız bölgelerde uyguladığımızda mimik kırışıklığı da gidermektedir.